Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Allah'ın selamı üzerinize olsun. Asil ve aziz Rabbimi yarattığı güzel din kardeşlerim. Öncelikle şunu söylemekte fayda görüyorum. Ben şu anda huzurunuzda bir din adamı olarak değil, dinimin adamı olarak huzurunuzdayım. Yani sizlerin bilmediklerinizi anlatmak için değil. Aslında benden çok daha iyi bildiğiniz ama zaman içinde gençliğin vermiş olduğu gaflet ve delalet içinde ötelediğiniz şeyleri sizlere hatırlatmak için burada kısa bir konuşma yapacağım Allah'ın izniyle inşallah. Bir kere her şeyden önce şunu bilmeniz gerekiyor ki genç arkadaşlar, gençken yapılan ibadet çok makbul bir ibadettir. Bu fırsatı kaçırmayın. Yaşlandığınızda aynı şeyi yaşayamayacaksınız çünkü. Çünkü ben 55 yaşındayım. Gerçi namaza başladığım doğum günümü olarak kabul ediyorum. Yani namaza başladığım günü doğum günüm olarak kabul ettiğim için 13 yaşındayım diyorum. 13 yaşındaki bir insan gözüyle dünyaya ve hayata bakıyorum. Ama kağıdımda nüfus kağıdımda 55 yaşında olduğum yazıyor. 55 yaşındaki bir adamın kıldığı namaz böyle mum ışığı gibidir. Yandı yanıyor, söndü sönüyor. Ama sizin kıldığınız namaz projektör gibi, çok aydınlık. Onun için Rabbimin hoşuna gidiyor. Bu genç kulun nefsine hoş gelebilecek her şey elinin tersiyle etti, bir adım bana geldi. İşte o sizin bir adımınız bizim 500 bin adımımıza bedel. Onun için gençken yapılan ibadet daha makbul bir ibadettir. Gaflet ve delalete düşmeyin genç arkadaşlar. Birçoğunuz gençliğinize güveniyorsunuz değil mi? Yani gencim yakışıklıyım ya, ne oluyor ya, ileride olur diyorsunuz değil mi? Gençsiniz, yakışıklısınız, güveniyorsunuz. Peki o zaman size tavsiyede bulunacağım ya. Akşam eve gittiğinizde lütfen babanızın gençlik resmini bir isteyin babanızdan. Bakın bakalım babanızın gençlik resmine. Vay baba vay be, ne kadar yakışıklıymışım ya. Kıvanç Tatlıtuğ, Kenan İmirzalıoğlu havasında çok yakışıklısın baba. Peki şimdi babanızda o gençlik kalmış mı? Göbekli, kel. Ha? Ne oldu? Babanıza kalmayan o gençlik size kalacak mı zannediyorsunuz? Genç arkadaşlar, babanıza kalmayan gençlik size de kalmayacak. Bir gün öleceksiniz. Ha? Ölümden korkuyor musunuz? Ölümden korkmayın. Öldükten sonra hesabını veremeyeceğiniz şeylerle onun huzuruna çıkmaktan korkun. Korkunuz o olsun. Çünkü ölüm sonsuza açılan bir kapıdır. 9 ay anamızın karnında kaldık değil mi? Şimdi 9 ay anasının karnında doğan bir çocuğa gitseniz sorsanız, kardeş ne yapıyorsun orada ya? Hayat nasıl böyle? Nasıl anlat bakayım, dünya nasıl? 9 aydır buradayım abi vallahi.